Herkese yeniden merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce eğer hala ama hala kanalıma abone değilsenizse lütfen kanalıma abone olup bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin güzel, başarılı, sevilen oyuncusu olan Demet Özdemir'den tatil pozu geldi. Evet arkadaşlar, Özdemir ve onun arkadaşlarından yeni gelen tatil pozları sosyal medyada yoğun ilgi gördü. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Öyleyse kanalıma abone olup bol bol yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.